Arkadaşlar bugün yeni bir kumbara aldım. Onu göstereceğim size. Tanıtım videosunu göstereceğim. Burada ekranı var işte, salladığınızda kumbara sesleri çıkarıyor böyle, bakın. Böyle. İşte salladığınızda bozuk para sesi çıkıyor ya. O sesi çıkarıyor. Burada şöyle şeyleri var. Böyle yapabilirsiniz. Sonra açabiliyorsunuz böyle, sallayabiliyorsunuz. İşte taşıyabiliyorsunuz. Yanda bir tane şeyi var böyle. Sol burada da böyle bir şeyi var. Sonra burada şarj yeri var. Burada açma tuşu var. Sonra altında Q R kodu var. Şeyi var. Adı neydi? Ee, Bluetooth şeyi mi ne bu bilmiyorum. Burada bir tane yazı var. Yazının üstünde nokta var. İşte öyle. Şimdi açıyorum. Hop. Bakın şimdi Türkiye İş Bankası yazıyor. Sonra bir tane kumbara çıkıp size merhaba diye bir yazı gönderiyor. Ha, işte Kıvanç'ın kumbarası var sonra. Bluetooth logosu var. Ee, şarj kısmı var. Kıvanç'ın kumbarası. Benim adım Kıvanç bu arada, bilmeyenler öğrensin. Ee, ben size kapama şeyini göstereceğim bunun arkadaşlar. Kapanma ekranını durduruyorum videoyu şu an. Bakın arkadaşlar, hoşça kal yazdı. Türkiye İş Bankası yazdı. Bitti. Ee, abone olun arkadaşlar. otuz abone özel gülmemek challenge geliyor. Ama otuz abone özel de bir özel bir şey olacak yani, sürpriz, özel demeyeyim de sürpriz bir şey olacak, onu bilmiyorum. Abone olunca göreceksiniz arkadaşlar. Bye bye. Abone olun, like atın. Instagram'da, WhatsApp'ta bu videoyu videolarımı paylaşın. Sonra like atın, bildirimleri açın. Bye bye.